Aydınlık ışıkları karartıp şeriat düzeni getirmek isteyenlere karşı daima uyanık olun.
Rejimin mutlaka değişeceğini, sıranın bunun kanlı ya da kansız olmasının tespitine geldiğini söyleyebildiler.
Yine ben dış destekte olduğuna inandığım bir de irtica belasını Türkiye'nin başına getirmişlerdir. Türkiye'nin tekrar orta çağ karanlığına götürülmesini anlamak mümkün değildir.
Cumhuriyet ve demokrasimizi gölgeleyecek her türlü faaliyetin önlenmesinde ve gerekli tedbirlerin alınmasında bizlere büyük görevler düşmektedir. Toplumca uyanık olmak zorundayız.
Türk Silahlı Kuvvetleri irticanın karşısındadır. Türk Silahlı Kuvvetleri olduğu sürece de irtica giremez.
İrticai tehdit de devamlı göz önünde bulunduracağımız, aklımızda tutacağımız, bu konuda devamlı uyanık bulunacağımız bir konudur.
Aramıza siyah çarşaf çekilmiş, hanımefendiler bir tarafta, değerli arkadaşlarım bir tarafta, içlerinin karası yüzüne vurmuş bir insan topluluğu önünde biz rütbelerimizi takacağız. Biz Atatürkçü düşünceden, Atatürk'ün çizdiği yoldan kesinlikle ayrılmak niyetinde değiliz. İçimizde bu düşüncede olan varsa biz onu dışımıza koyarız. Eğer bizlere bu düşünceyi aşılamak isteyen, empoze etmek isteyen insanlar varsa onlara da bütün gücümüzle karşı koyar, kanımızın son damlasına kadar onlarla mücadele ederiz.
Bazıları kara cübbeli, çember sakallı, yeşil bayraklı. Bazıları devrimci dedikleri kıyafette sarı bayraklı, kırmızı yıldızlıdır. Biliniz ki hepsi aynı kaynaktan su içer, aynı yerden beslenirler. Bir tek hedefleri vardır. Çanakkale'de yenemedikleri, İstiklal Harbi'nde yenildikleri Türk milletini mağlup etmek.